Genleşme ve büzülme deneyi. Parolamız neydi? Isınan cisimler genleşir, soğuyan cisimler büzülür. Genleşme hacimce genişleme anlamına gelirken büzülme hacimce küçülme, daralma anlamına gelir. Bu basit deneyle de biz bunu ispatlayacağız. Şimdi boş bir maden suyu şişesi, aslında boş değildir fen bilimlerinde biliyorsunuz. İçindeki havanın genleşip büzülmesini ispatlayacağız. Kaynar su dolu kabımıza boş maden suyunu koyup bekleyelim. Balondaki değişimi fark ettiniz mi? Evet. Burada ne gerçekleşti? Gördüğünüz gibi şişenin içindeki hava genleşti. Yani hacimce büyüdü. Hacimce büyüdüğü için de balonu şişirdi. Şimdi soğuyan cisimlerin büzüldüğünü ispatlayalım. Buzun içine koyduğumuzda bu sefer ısı kaybedecek, soğuyacak ve soğumanın etkisiyle büzülecek. İçindeki havaya bakıyoruz. Bekleyelim.
You have my heart, you have my soul, you have
Balondaki değişimi görüyorsunuz değil mi? İnmeye başladı.
love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you
Gördüğünüz gibi kaynar suyun içine koyduğumuzda içindeki havanın genleştiğini balonun şişmesiyle fark ettik. Burada ise buzlu bir kabın içine aynı şişeyi tekrardan koyduğumuzda buradaki balonun tekrar indiğini, yani büzüldüğünü fark ettik. Günlük hayatta biz her yerde genleşme ve büzülme örneklerini görebiliriz. Ama bir tane istisnamız var. Bu öyle bir istisna ki normalde soğuyunca büzülmesi gerekirken soğuyunca da genleşiyor. Bu neydi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın çocuklar. Görüşmek üzere.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.